Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Çorum köftesi yapacağız. Çorum köftesi nasıl yapılır? İçine ne malzeme konuyor? Ee, kaydırmadan geçelim arkadaşlar. Sonuna kadar izleyelim. İzlerken abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Çorum köftesi yanında çikolatamız, çayımız, Çorum leblebisi eşliğinde, hoş sohbet eşliğinde misafirlerinizle, ailenizle, akrabalarınızla tüketebileceğiniz çayın yanında bir atıştırmalıktır. Aslı taş dibekte yapılır arkadaşlar. Şimdi kat hayatında olduğumuz için e, leğenlerde yapıyoruz arkadaşlar. Tokmakla komşu sıkıntısı yoksa tokmakla dövüyoruz. Yoksa robotta çekip elimizle e, yoğurarak yapılıyor arkadaşlar. E, kesinlikle Çorum köftesi ıslatılmaz. Hepsi diriden yapılır arkadaşlar. Islatarak e, yapıp da Çorum köftesi diyenden kaçının arkadaşlar. Bütün malzemeleri çiğden yapılır arkadaşlar. Yoğura yoğura yapılır. Ya, yoğrulduktan sonra bu hale gelir arkadaşlar. Haydi hep beraber yapılışına geçelim arkadaşlar. Çorum köftesi yapacağız arkadaşlar. Malzemelerimi tanıtayım. Olmazsa olmaz Çorum düğüsü arkadaşlar. Tavuğumuzun tavuğumuzun yağısı arkadaşlar. Tüm bir tavuğu robotta çektim. Olmazsa olmaz mor soğan arkadaşlar. Hakiki soğan budur. Mor soğan. Burada baharat olarak e, reyhan var arkadaşlar. Acı biberimiz var. Yine toz acı biberimiz var ve kaya tuzumuz var arkadaşlar. Haydi yapılışına başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk önce e, hiç su katmadan malzemelerimizi e, düğümüzle buluşturarak başlıyoruz. Bunun hakikisi e, taş dibekte olur arkadaşlar. Bizler e, kat hayatında olduğumuz için e, leğende yapıyoruz arkadaşlar. E, tokmakla e, Yapmam gerekiyor ama ses olmasın diye evde leğende yapıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim başlıyorum. Dediğim gibi bunun hakikisi taş dibekte olur arkadaşlar. Tokmak eşliğinde ezilerek ve dövülerek robotta e, falan çekmenize gerek yok. Tokmağı vura vura etler parça parça oluyor arkadaşlar. Ve çok lezzetli oluyor gerçekten. Bunun e, Çorum köftesinin sahtesini yapanlar var arkadaşlar. Ondan kaçının. E, sıcak suyla şişirterek yapıyorlar. O Çorum köftesi değildir arkadaşlar. Her şeyi diriden olacak bunların. Bugün canım istedi. Yapayım dedim. Yaparken de e, kanalımda bayağı bir vlog var ama bir daha paylaşayım istedim arkadaşlar. Belki aramıza yeni katılan arkadaşlar vardır diye düşündüm. Evet, şu acı biberlerimi e, dövülmüş olarak var ama bunu yerken e, ağzınıza çok güzel geliyor arkadaşlar. E, tavada da pişirince çok hoş bir tadı var. Bunu da böyle üfeleyerek arkadaşlar, bunu da böyle yapayım. Yani bu doğal kurutma, güneşte yazın kuruttum arkadaşlar. Çekilmiş hali bu arkadaşlar. Ee, bu o kadar e, çok acı ama bu doğradığım kadar lezzetli olmaz arkadaşlar. Çünkü neden? Makinede çekildi. Evet, reyhanımı da ilave ettim arkadaşlar. Düğülerimiz yeme haline gelene kadar yoğuracağım arkadaşlar. Suyumuz da var. Ama şimdi soğanımızın suyu, etimizin e, buluşmasıyla suya fazla gerek kalmıyor arkadaşlar. Böyle döve döve et elinizde pişiyor arkadaşlar. Yoğura yoğura.
Biz bunu çiğ de tüketiyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz. Yeni katılan arkadaşlar için söylüyorum. E, tavuğun yağı olmazsa bu köfte lezzetli olmaz arkadaşlar. İlla ki tavuğun yağısı mutlaka olacak canlarım. Gördüğünüz gibi hiç su ilave etmedim. Biz bunu bazen haftada bir yapıyoruz arkadaşlar. Bazen yirmi günü buluyor. Bazen bir ayı bulur arkadaşlar. Sürekli yapıyoruz. Kaya tuzunu et, tavuğun etini çekerken bir yemek kaşığı ilave etmiştim arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Çorum köftesini bitirdim. Böyle e, çay tabağı şeklinde elimin içinde yuvarlaya yuvarlaya bu hale getirdim canlarım. Teflon tavada. Aslı mangal korunda pişmesi lazım arkadaşlar. Kat hayatında teflon tavada pişiriyoruz canlarım. Şöyle gördüğünüz gibi kıpkırmızı olmuş. Yani böyle pişirmemizde içinde tavuk eti var ya arkadaşlar. Tavuk etlerinin pişmesini sağlıyoruz. Sonra da çay eşliğinde içeceğiz arkadaşlar. Allah'ım nasip kısmet ederse. Çiğsi de burada arkadaşlar. Bu çiğsini e, saklama poşetine sıra sıra düzlüyorsunuz. E, dondurucuya atıyorsunuz. Canınız istediği zaman e, böyle hemen çıkartıp tavaya koyup aynı yeni yapmış gibi oluyor arkadaşlar.
Çayda görüşürüz arkadaşlar. İnşallah sevdiğiniz bir vlog olmuştur. Evet arkadaşlar, çayda görüşürüz dedik ama saklama poşetine nasıl konuyor onu da şöyle gösterelim arkadaşlar. Şöyle biraz geride durayım. Çiftli ikişer ikişer arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Yani nazım, e, misafirin gelir, köfte ister. Hemen elinde hazır arkadaşlar. Göremiyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şöyle biraz daha Zehra yardım etsin bana, size göstersin. Bu şekilde canlarım. Evet arkadaşlar, şu şekil. Görüşürüz.